Seni sevmek yeni açan güller gibi. Elde etmesi zor ama bir o kadar da güzel. Seni sevmek ufuktan doğan güneş gibi. Umutlu, mutlu ve ve göz alıcı. Seni sevmek annesini kaybeden bir çocuk gibi. Hüzünlü, mutsuz ama bir o kadar da cesur. Seni sevmek gökyüzündeki yıldızlar gibi. Dokunulması imkansız ama ilham verici. Ve seni sevmek kıyıya vurmuş bir balık gibi. Öleceğini bilmek ama çırpınmak yine de. Evet sevgilim, seni sevmek dünyanın en güzel şeyi. Ama bir o kadar da can yakıcı.